Kamu kurum ve kuruluşların değerli temsilcileri, özel sektörümüzün değerli yöneticileri, siyasi partilerin değerli temsilcileri, Huban Çan Kadınlar Kalesi Derneği Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, sayın sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, değerli basın mensupları ve kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Çan Huban Kadınlar Kalesi Derneği'nin açılış programına hepiniz hoş geldiniz. Huban Çan Kadınlar Kalesi Derneği, kadınlarımızın A'dan Z'ye tüm sorunlarının çözüme katkı sağlamak, kadınlarımızın ortak bir paydada buluşarak birlikte hareket etmelerini sağlamak, sosyal, kültürel, sağlık ve ekonomik anlamda gelişmelerine ve kültürel statünün yükselmesi için kadınlarımıza yönelik faaliyetler yapmak üzere kurulmuş bir dernektir. Derneğimizin kuruluş aşamasından bugüne kadar özveriyle çalışan başka yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarım, Huban Çan Kadınlar Kalesi Derneği üyelerine, bize dışarıdan desteklerini veren herkese ve en önemlisi başından beri maddi, manevi desteğini ve her zaman yanımızda hissettiğimiz Belediye Başkanımız Sayın Abdurrahman Kuzu'ya, bu süreçte bize yol gösteren Kaymakamımız Sayın Nurettin Kakillioğlu'na sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Konuşmama son verirken katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür eder, saygılarımı sunuyorum.